Çin'in güneybatısındaki Yunnan eyaletine bağlı Kunming kentinde, demiryolu işçilerini taşıyan bir tren kazası büyük bir faciaya yol açtı. Yerel yetkililerin açıklamasına göre, Kunming'deki Luoyang kasabası tren istasyonunda sismik ekipman testi yapan bir test treni, raylarda çalışan bir grup bakım işçisine çarptı. Bu trajik olay sonucunda maalesef on bir demiryolu işçisi hayatını kaybetti, iki işçi ise yaralandı. Yaralılar derhal hastaneye kaldırılırken, demiryolu yetkilileri acil durum planını devreye soktu ve kurtarma çalışmaları hızla başlatıldı. Kazanın tam nedeni hakkında detaylı bir soruşturma başlatıldı. Test treninin, görüş mesafesinin kısıtlı olduğu kavisli bir ray bölümünde işçilere çarptığı bildiriliyor. Bu kaza, ülkenin son on yıl içindeki en ölümcül demiryolu kazalarından biri olarak kayıtlara geçti. Yetkililer, soruşturmanın tamamlanmasının ardından sorumluların hesap vereceğini açıkladı.